Son iftar yemeği yazmış Münir. <laughs> Oğlum yapmayın ya. Öyle ya chat, olayı anlatayım size, açıklayayım. Sabah telefonum çaldı. Ben gene numaram da al diye arıyorlar sandım, açmadım. Ailemi aramışlar. Demişler ki böyle böyle biz Mertcan'ı arıyoruz. Benim adres de bir de farklı şu an, mecburen dağılamadım. Bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Ya ben o başlığı boşuna yazmadım. Bütün İstanbul polisi peşimdeyken lafı uzattım diye. Cidden bütün İstanbul <laughs> polisi peşimdeymiş bugün. Sonra ailem de işte bana söylüyor. Ben de bu arıyorum komiser beyi. Buyurun diyorum. Oğlum diyor, ne yapıyorsun? İyi diyorum. Senin diyor şey, bu mevzu var diyor. Nedir dedim. Bir resim, bir video. Tamam dedim. Ne yapayım? Vallahi böyle konuşuyoruz ama yani ne diyeceğim bilmiyorum ki. Oğlum bir insan zaten polis de bunu söylüyor. Biz diyor herhangi bir şikayet, yani sen de şu an birini şikayet etsen biz onu almak zorundayız. Hani öyle almama, yani siz de şu an tabii ki kullanmayın bunu. Ama herhangi bir arkadaşınız şu an arayıp ben Caner evde bir şey yapıyor deyip onu yönlendirdiğimde Caner'i almak zorundalar. Bak bu zorundalıkmış. Yani polis öyle dedi. Sen bir dedi gel Cuma günü. Tamam dedim komiser bey. Sizin önümde şu an dedi fotoğraf var dedi. Ne fotoğrafı dedim. Ya anladın sen dedi. Sansürlü olan mı dedim. <laughs> Dedi ki bende dedi sansürlüsü var. Ben de dedim ki sansürsüzü yok. Yemin ederim böyle. Zaten sansürsüzü yok dedim. Başladık gülmeye polisle. Allah Allah. Neyse dedim, görüşürüz o zaman dedim. Cuma günü oraya gideceğiz. Ama polislik bir şey yok. Hani polisle güldük olay yok demek değil. Gideceğiz. Kanıtlarımız hazır. Delillerimiz hazır. Vereceğiz bunları. Çıktı alacağım işte dediğim gibi yarın. <clears throat> Hepsini verip bu şikayeti kim yapmış falan o kısma daha geçmedim. Şu önce delillerimizi verelim. Kendi suçsuzluğumuzu kanıtlayalım. Sonrasında şikayet kimden, toplu bir şikayet mi, nedir ne değildir bu kısma geçip avukatlarla o kısımla ilgileneceğiz. Ama önce bir şunu halledelim yani. Sonuçta devletimiz, zim polisi, yargımız merak ediyor olayı. Gideceğiz, olayı anlatacağız canım. Yapacak bir şey yok.
Tamamen meraktan yani, öyle gel sen suçlusun demiyorlar. Zaten öyle bir şey olsa evden alırlardı. Adamlar böyle bir şey olmuş da bu ne, gel bir konuşalım diye aradılar. Neden avukat Mete Oka? Abim çünkü bunun devamı da olacak diye düşünüyorum ben ya açıkçası. Yani ben ha suçsuzum deyip salıp bırakmam gibime geliyor bu olayı. Sonuçta benim bir günüm çok önemli. Kahretsin ki ben de istemezdim. Bu hayatı da ben seçmeyeyim. Bir kısma kadar ben seçtim. Ama bir kısımdan sonrasını ben seçmemiştim. Bu değerli hayatı bölmenin de bir yaptırımı olur mu? Bak bunlara hiçbir şey demiyorum. Bunları konuşacağız abi. Bunları avukatlarla oturacağız, konuşacağız. Ne yapabiliyoruz? Karşı tarafa bir şey yapabiliyor. Çünkü öncekinde mesela şey oldu. Eğer bu olay, onda suçluydum bak, zaten onu söyledim de. Direkt mahkemeye avukatsız gittim. Bak ben suçsuz olduğum yere avukatsız giderim. Suçlu olduğum yere. Aslında tam tersini yapmam lazım mantıken ama ya suçluysak suçluyuzdur abi. Ama suçsuzsam da onu tam belli etmek için, tam anlatabilmek için avukatlara başvuru. Öncekinde gittim, hakim dedi ki bana, yemin ederim, aa bak tekrar anlatıyorum, çok iyiydi o mahkeme. Çıktım, dedi ki böyle bir şey yapmışsın. Evet dedim hakim hanım dedim, bilmiyordum dedim. Suçu bilmemek işlemediğin anlamına gelmez dedi. Tamam dedim. Bak yemin ederim size tamam dedim. Tık tık yazdı yolladı cezamı. <laughs> Hani hiç öyle ben yapmadım bile dediysem şerefsiz evladıyım bak. Yaptım ama bilmiyordum dedim. O da dedi ki bilmiyorsan işlediğin anlamına da gelmez yani bu. Haklı olarak orada iyi bir laf soktu bana. Ben şey şarkısı daha çıkmamıştı. Çıkmış olsa şey derdim. Baba yak! Hadi bir sigara daha derdim yani. Ama daha çıkmamıştı. Ama şimdi masumuz. Şimdi güçlüyüz, kazanacağız.